Oyun Kurucusu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız. Çok sevdiğim bir arkadaşım Muhammed'le oynayacağım. Muhammed Kılıç'la. Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Nasılsın Muhammed?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkürler Muhammed. Başlayalım mı Muhammed?
Başlayalım.
Tamam, hazırlan. Hazır ol.
Aynı savaşçı gibi. Bekle ben karakterimi değiştireyim.
Tamam. Tamam, sen karakterini değiştir, başlayalım.
Ya da sen karakterini değiştir. Öyle başlayalım.
Tamam, ben karakterimi değiştireyim, sıkıntı yok. Neyi seçelim? Neyi seçelim? Hemen Edgar'ı seçelim. Tamam, ben değiştirdim. Hazır ol Muhammed. Evet, ben de hazırlanıyorum. Arkadaşlar bu arada saat 19 etkinliklerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Zaten bu video saat 19 etkinlikleri içindeydi. <clears throat> Saat 19'da her gün Muhammed Kılıç artık aramızda. Onunla videolar çekmeye devam edeceğiz. Daha çok Muhammed'in üzerine yoğunlaşacağız. Lan elmasımı niye alıyorsun lan? Ah be. Takım güçlü. Rakip güçlü. Evet. Öldürdüm şunu. Tamam, sakin olun. Güçlü karakterim. Ah ah ah, 5-0. Sıkıntı yok, 6-0 oldu.
Bu bir tane arkadaşımız hiç oynamıyor.
Evet, biraz oynuyor da saçma oynuyor yani. Yani böyle biz yenemeyiz ki ya.
Evet yani salak.
Ah be.
Ha, aldım aldım aldım.
Güzel.
Elmaslarını aldım.
<clears throat>
4 elmas bende. Ha, bu
Öldürecekler beni. Onları al, onları al, onları al, ben seni koruyacağım.
Tamam. Ben gidiyorum. Koru beni.
Aha, geri sayım başladı bizim için Muhammed. Muhammed çabuk o elmasları al. Muhammed çabuk çabuk çabuk. Çabuk, ben aldım, tamam. Ben seni koruyacağım, sen merak etme.
Ya.
Be. 8-5, sıkıntı yok. Çok güzel gidiyoruz Muhammed. Ben hemen şunun işini bitireyim. Tamam, güzel. Güzel, çok güzel. Muhammed çok iyi ilerlememiz lazım.
Evet, 8-7 yaptılar. 8-8 beraberlik şu an. Hakim elmasları almamız lazım Muhammed. Yoksa yenileceğiz. Hayır hayır. Sakin ol ya. Sakin ol ya. Muhammed geri sayım başladı. Şu geri sayımı hemen etkin bırakmamamız lazım. O elması al, tamam. Tamam. Hayır hayır hayır. Bak geri çekildiler artık. Maçın onlara doğru gittiğini anladılar. Ve hadi. Hayır, tamam tamam tamam, yeniden geri sayım başladı. Çok güzel, yeniden geri sayım başladı. Çok güzel, bu bizim için güzel oldu. Şu kardeşim sen de oynasan ya biraz. Yani rakibin karakteri çok güçlü, güzel. Ama ah be, maç bitti.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Bir maç daha yapalım mı Muhammed?
Yapalım.
Tamam, hadi bir maç daha yapalım. Hadi bir maç daha yapalım. Bakalım bunda nasıl oynayacağız. Ya o bir tane arkadaşımız mal gibiydi ya. Mal gibi orada duruyordu. Yani inşallah bu sefer öyle bir şey olmaz tabii ama ekranım donuyor bu arada. Ekran donuyor, ekran. Güzel güzel, rakip takım bu sefer güzel galiba. Şunu bitirelim. Evet, sıkıntı yok, 3-0. Ben rakiplerin arasına dalıyorum. Tamam mı? Karışıklık olduğunda dalıyorum. Ona göre tedbirinizi alın. Ah be. Güzel gidiyoruz yine. 4-1. 4-2 oldu. Rakibe elmas kazandırmamamız lazım abi. Takım da birazcık daha güzel oynasa. Evet, şu elmasları da alsan çok güzel olacak. Kaçma sen. Hayırdır oğlum sen nereye? Hayırdır sen. Evet.
İki elmas daha kazanıyorum. Son bir elmas.
Tamam. Güzel, geri sayım. Oo, hayır hayır hayır. 7-2 yaptılar. Tamam 2-0. Tamam tamam. Yeniden başlıyor. Evet, geri sayım başladı bizim için bu arada. Bu arada. Arkadaşlar geri sayımı bitirmememiz lazım onun için. Çok güzel oynayacağız. Şu çok güzel oynuyordu. Tamam tamam, güzel gidiyoruz. Güzel. Şunu da öldürelim bakalım.
Geri sayım başladı.
Yeniden bizim için geri sayım başladı. Geri sayım birazcık çabuk bitirsek çok güzel olacak. Evet, güzel.
Geri çekilin.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam, güzel.
Tamam.
Yıldız oyuncu büyük ihtimal ben seçildim arkadaşlar. Yine bakacağız. Evet, yok, ben seçilmemişim. 7772. Teşekkürler 7772. Buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sana da bu arada teşekkürler Muhammed. Bir oyunumuza yenilgiyle çıktık. Ama bir oyunumuzda yendik. Sıkıntı yok. Hemen çıkış yapalım. Bir maç daha yapalım Muhammed.
Efendim?
Bir maç daha yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, hadi başla. Hazır ol. Ben de hazır oldum. Evet. Eşleşmeyi yaptı arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. <clears throat> Başlıyor. Evet arkadaşlar, lütfen güzel oynayın. Şu elması alayım. Hayır ya. O güçlüye benziyorlar. Güçlü gibi gibi. Takım da biraz güzel oynasa oyunu çok rahat alırız. Şunu öldüreyim. Ah be, iki kişi birlikte saldırdılar. 3-2.
Hayır be, altı. Almalıyız elması.
7-0. Elmas kesinlikle almalıyız. Ne kadar adam öldürdüm, nasıl yapıyor ya? Şunlar bizim elmaslarımızı alıyor. Uyanık bir takım. Dikkat edeceğiz onun için.
Evet. Son bir elmas daha
Ayı öldürelim.
Sayım başladı.
Geri sayım başladı. Hayır. Muhammed bak, bir maçı yendik. Ama bu maçı yenilmeyeceğiz. Bu maçta yenilmeyeceğiz. Oğlum öldürsene ya. Geri zekalı ya. Çok zor olacak bu maç bizim için. Evet, bitti. 12-0. Hadi canım. Yalnız bunda güzel şeyler vardı ya. Karakterler vardı. Mesela Asya isimli kişinin karakteri çok güzel.
Evet.
Güzeldi ya. Güzel oynadılar ama yenilgiyle çıktık maçtan. Bir maç daha yapalım.
Bu sefer şey olalım mı? Neydi?
Başka yerde mi oynayalım?
Evet, başka yerde oynayalım.
Tamam, savaş topunda oynayalım istiyorsan.
İki kişilik, iki kişiliği oynayalım.
Evet, tamam. Tamam. Çifte başlatıyorum. Muhammed, sen karakterini değiştireceksin mi yoksa ben değiştireyim mi?
Sen değiştir bu sefer de.
Tamam. Aynı karakter olunca başlamıyor. Tamam, hadi hazır ol. Evet. Eşleşmeyi yaptı. 10'a 10. Hadi başlayalım bakalım. Son oyunumuz olacak arkadaşlar ama çok güzel bir maç çıkartacağız. Bu arada arkadaşlar bugün <clears throat> bildiğiniz gibi yeni yılın ilk günü. Herkese yeni yılda çok güzel günler dilerim. 1 Ocak 2021. 2021'e giriş yapmış bulunuyoruz. Şunu öldürmemiz lazım. Muhammed, önden saldırma Muhammed.
Kaç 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 kaç. Kaç, ben öldüm.
Of be. Kaçıncıyız? Beşinci. Bir maç daha Muhammed. Bir maç daha. Bir maç daha. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Beşinci sıraya girdik de ama yani kötü oynadık. Tamam. Bir maç daha, son maç olacak.
Bunda
Evet. Başlayalım. Muhammed, önden ilerleme. Birlikte ilerleyelim. Muhammed gel dostum gel. Gel kardeşim. Çok dibe girme. Orada bulutlar var, bizi yerler. Gel şuraya, gel şuraya, gel. Şunu öldürelim. Shotgun'lıyım. Araba.
Yavaş yavaş.
Hayır hayır hayır. Geri çekilelim. Bence de. Aa, beni öldürecek. Lan çalışmadı, ekran çalışmıyordu. Muhammed, hayatta kalmaya çalış. Eğer ölürsen çalı. Aa, oraya dur. Orada dur. Orada dur. Çalıların altında dur. Evet. Orada dur, bekle, ben de geliyorum. 4, 3, 2, 1 geldim. Evet, geldim. Ben de. Bekle. Orada dur. Orada dur. Bekle, sakin ilerleyeceğiz. Sakin. Önceki maç gibi olmasın. Muhammed ne oldu? Heh, gel. Gel. Etrafında döndün de bir ara. Gel gel gel. Dur dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gitme gitme Muhammed, gitme. Gitme. Benim ekranım donuyor diye o otomatikman gidiyor. Gel. Gel şuraya Muhammed. Tamam. Şimdi gel şuraya da ilerleyelim. Evet. Gel bakalım buraya. Hesaplaşma. Evet, teke tek kaldık Muhammed. Sen burada dur. Burada dur. Hiçbir yere ayrılma. Onlar gelirlerse onların işini bitirmeye çalışacağız. Sen burada dur. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Saldır. Saldır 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 saldır.
Kime şekil yapıyorsun?
Ah be. Muhammed. Muhammed. Ama çok güzel maç çıkarttık ha. Güzel maç çıkarttık da işte.
Güzeldi ya bence maç. Eğlendik de, yendik de, yenilgiye de uğradık. Sıkıntı yok. Önemli olan zaten sohbet etmek, eğlenceli vakit geçirmek değil ya. Çok güzeldi ya. Çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Saat 19 etkinliğindeydik. Bir sonraki saat 19 etkinliğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere kulaklık atıyorum arkadaşlar. Videoda da söylemiştim zaten az önce. 1000 abone özel arkadaşlar. 5 tane çekiliş yöntemiyle kulaklık dağıtacağım. Yapmanız gereken sadece abone olmak arkadaşlar ve kazanma şansını yakalıyorsunuz arkadaşlar. Sana da çok teşekkürler Muhammed.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler. Çok güzel maç çıkarttım bu arada. Arkadaşlar bir sonraki saat 19 etkinliğinde görüşmek üzere diyorum ve videoyu sonlandırıyorum.